Geldin. Bugün seninle korkunç bir oyun oynamayacağız. Çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Biliyorsun değil mi?
Ya abicim korkunç değil dedin ama sen biraz korkunça benziyorsun. Nereye geldik lan? Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Ne diyor? Eğlenme zamanı diyor. Ha ha. Eğlenme zamanı diyor. O zaman eğlenceli bir şey. Ama abi biraz korkunça benziyor. Lan oğlum bizi kandırmasınlar ya. Ufacık bir korktum baba. Yapacak bir şey yok. İnanıyorum arkadaşlar. Şuradan gideceğiz herhalde. Köprü mü var, kapı var. Neyse arkadaşlar gidelim. Eğlence zamanı diyor. Şurada neler yazıyor? Eğlence zamanı, eğlence zamanı, eğlence, eğlence, eğlence. Hep eğlence yazıyor. Oğlum bu kadar eğlencenin üstüne korku olmaz ya. Hemen bilelim arkadaşlar. Ya ne oluyor? Durdur musunuz? Bu yaptığınız hiç eğlenceli değil. Nereye gidiyoruz lan? Allah'ım arkadaşlar kötü bir yere gidiyoruz herhalde. Hani eğlenceliydi oğlum ya. Anam çok korkuyorum. Aa, durdu, durdu, durdu. Bir şey var mı? Bir şey var mı? Bir şey yok arkadaşlar. Burası çok karanlık oğlum. Böyle eğlence mi olur? Nasıl bir eğlence anlayışınız var sizin? Burada nereye gideceğiz? Nereye gideceğimi de bilmiyorum ki. Arkadaşlar şöyle gidelim. Labirent gibi bir yer yapmışlar. Anam arkadan bir şey mi? Anam o ne? O ne? Arkadan bir şey geliyor. Nasıl bir eğlenceymiş lan bu? Abi o nasıl bir tip? Hayır hayır hayır. Yakalama yakalama yakalama. Allah belanı. Bakmadım bakmadım. Bakmıyorum ki, bakmıyorum ki. Kimse yok burada. Bakmıyorum ki. Gitti mi la? Ha, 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 birisi gelmiş. Ha, kardeşim çok korktum ya, beraber gidelim mi? Hadi hadi arkamdan geliyorum. Oğlum ya o neydi ya? Aşağıdan sürüne sürüne geldi. Arkamızdan geliyor mu? Allah geliyor vallahi geliyor. Benim hızlı koşmam lazım burada. Hop şuradan atlayalım. Gel kardeşim gel, yakalayacak vallahi. Şuradan da gidelim. Nereye gittiğimizi de bilmiyorum arkadaşlar. Şuradan sağa döndüm vallahi, sağa doğru gidiyorum. Gel kardeşim inşallah doğru yere çıkıyoruzdur. Allah'ım çok korktum buradan ya. Hemen çıkmak istiyorum. Bu ne? Bunun içine mi gireceğiz? Vallahi buraya gideceğiz herhalde. Hop şuradan atladık mıydı? Aha. Oh, kapı kapandı. Oh be kurtulduk. Oğlum ya nasıl bir oyuna girdik? Hani eğlenceliydi ya bu. Hiç eğlenceli bir oyuna benzemiyor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Sonuna kadar kaçacağız yine. Adam da gitti. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Gel ablacığım beni takip et. Ablacığım beni takip etme. Her yere kapan koymuşlar. Var ya bir de bomba koymuşlar. Oğlum bombayı niye koydunuz? Hadi kapanı koydunuz da şuradan yavaşça zıplayayım arkadaşlar. Şuradan bu tarafa geçeyim. Ana bomba. Lan bombanın üstüne atladım ya. O zaman zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle şuraya zıplıyoruz. Bombalara dikkat edelim. Bomba koymuşlar, kapan koymuşlar. Başka bir şey yok muydu kardeşim? Lazer falan da koysaydınız. Hop burayı da atladık arkadaşlar. Çok güzel. Buradan da geçtik. Allah oğlum burası çok ince ya. Yavaş yavaş gitmem lazım. Kardeşim yavaş yavaş böyle sirkteymiş gibi. Oğlum aşağıya atladın. Yavaş yavaş acele etmeyeceğim. İp koymuşlar. İpin üstünden nasıl yürüyeceğiz? Bakayım bir. Allah burada resim falan var. Anam korkunç palyaço. Ya ben niye palyaçolardan korkuyorum ya? Çıkalım çıkalım hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Şuradan da atladık mıydı? Tamamdır. Çok güzel. Buradan karşıya yavaş yavaş zıplayacağız. Karşıda bir tane kapı var arkadaşlar. Kapıya girdiğimiz zaman inşallah korkunç bir şeyler çıkmaz. Hop atladık. Korkuyorum beyaz kapılardan. Beyaz ışığa gittim. Ya ses gelmesin. Nereye çıktık? Nereye çıktık? Hah, bir şey olmadı değil mi? Aha oğlum basketbol topu falan var burada. Allah arkadaşlar basketbol topu hit the target diyor. <laughs> Oğlum benim büyük büyük dedem var ya basketbolcuydu arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi ben orayı çok rahat bir şekilde vururum. Yalnız var ya basketbol topu da yakıştı arkadaşlar. İyi izleyin.
<laughs> Arkadaşlar ufak bir şaka yaptım, özür dilerim. Hemen şuradan topumuzu alalım. Kardeşim beni izle. Şöyle şuraya doğru atacağız. Bu kadar basit. Haydi bakalım şimdiki maceramız neresi? Ne diyor? Savaş diyor. Ya oğlum ben suyun içine girmesem olmaz mı? Aha girdim vallahi arkadaşlar. Oğlum su. Su çok derinmiş. Lan oğlum nefesim kaldı. Arkadaşlar nefessiz kaldım. Nereden gideceğiz oğlum? Işıkları mı takip edeceğiz? Çok karanlık burası. Boğulacağım şimdi. Daraldım. İmdat! Kurtarın beni. Ha, ışık buldum. Işık buldum arkadaşlar. Oğlum ne yazıyor orada? Butonum bul diyor. Ne butonu? Ha, buton buradaymış arkadaşlar. Hemen basalım şuraya. Çok güzel. Tamam, butondan çıkmam lazım. Oğlum boğulmuş. Adam boğulmuş. Vallahi boğulmuş. Gel takip et beni. Gebereceğiz şimdi burada. Aa, şuradan nereye çıkacağız? Yukarı mı çıkacağız? Bakayım bir. Burası da kapalı arkadaşlar. Yukarı çıkacağız. Oh be, oh be. Çık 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 çık. Vallahi nefessiz kaldım oğlum. Kafamı çarpıyorum daha. Şuradan bir çıkayım bir. Çık. Çıktım. Vallahi çıktım arkadaşlar, rahatladım. Şimdi nereye geldik? Oğlum güzel bir yere geldik herhalde. Aa, burada atlamamız gerekiyor. Şurada ana. Oğlum kırılıyormuş ya la o. Aa, burada ne var? Luna Park var. Oha oğlum çok mutluyum. Hemen oraya gitmem lazım. Yuhu yuhu. Arkadaşlar hemen şuradan gidelim. Şurada dikkat etmem lazım. Zıplayarak gideceğim. Aa, oğlum dokunur dokunmaz kırılıyor ya bu. O zaman ne yapmamız lazım? Zıplayarak gitmemiz lazım. Tamam arkadaşlar, şuradan üstüne zıplayıp atlayacağım oraya. Hoppala. Ah, bomba varmış ya. Bombayı görmedik. O zaman şöyle yapalım. Daha dikkatli atlamamız lazım arkadaşlar. Şuradan hoppala şuraya zıpladım. Çok güzel. Bombayı da atlattık. Şuradan da şuraya zıplayalım. Oğlum burada çok takıldım ya. Buraya geçmem lazım. Aa, buraya bir tane daha koymuşlar. Zıplayalım. Oğlum, oğlum kırılıyordu az kala. Vallahi kırılıyordu. Gıcık şey. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Şuradan atlayayım. Oğlum aşağıda ne var la? Palyaço bu. Oo, çok korkunç duruyor. Sakın düşme. Sakın düşme. Hemen şuradan da atla. Oo, vallahi korktum, aşağı bakmayacağım bile arkadaşlar. Bu ne burada? Bir tane oğlum iskelet kaldı ya. Arkadaşlar bunları herhalde alacağız. Ne diyor? Geri dönmek için objeleri arayın diyor. Tamam, objeleri buraya koyup yukarı çıkmamız lazım. Tamam, şuradaki kutulardan alalım arkadaşlar. 3 tane kutu var. Hemen şunları götürelim. Oğlum belim ağrıyor. Neden böyle şeyler taşıttırıyorsunuz bana ya? Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Bunun üstüne şu arkadaş nerede? Arkadaşın kapısı tamam şurada. Orada almamız gerekiyor sanırım. Korkuyorum ya. İskelet kalmış sadece. Şunu da aldım. Oğlum ne yazıyorlar orada? Bir tane not var. Ölmüş mü lan bu? Ne diyor burada? Bakayım bir. 32. gün diyor. Çocuklarımdan asla ayrılmayacağım. Ha. Ha, kardeşim iskelet kalmışsın zaten, ayrılmışsın ya. Ha, yazık ya, ölmüş 32 gündür aç mı la orada. Hemen şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Üstüne çok güzel. Şuradan da gidelim. Tahtalar varmış burada. Tamam, bunları alalım arkadaşlar. Yalnız biraz var ya saçma kurduk ama şöyle bunun üstüne koyarsam ne oluyor? Anam asılı kal. La asılı kaldım ben, bunun üstüne nasıl çıkacağım? Oğlum var ya çok saçma kurduk şu anda ya. Çıkabiliyoruz mu acaba? Şöyle bakayım. Yo, çıkamıyoruz. Lan oğlum şunları aşağı koyacaktım, onları yukarı koyacaktım. Yanlış yaptırdınız bana hep. Tamam, hiç sıkıntı değil. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Bunu da alıp buraya koyalım. Şu kutuyu da şuraya çekelim. Şunları alta koymamız lazım. Evet. Bunu şuraya koyayım arkadaşlar. Hemen öbürünü gidelim alayım. Oğlum bana neler yaptırıyorsunuz ya. Hamballık yaptırıyorsunuz vallahi. Allah buraya takıldı arkadaşlar. Şöyle şunun üstüne koyayım. Şu tahtayı da şunun üstüne koyayım. Yemeği de onun üstüne koydum muydu artık çıkarız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şunu da şuraya koyayım. Ha, bu sefer çıkmam lazım. Allah çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ya ben çıkamıyorum, kaldım burada. Oğlum yardım edin ya. Ha, arkadaşlar bir like atın da çıkayım la. Aha çık. La az kala çıkıyordum. Anam anam. Ha çıktım. Vallahi çıktım.
Oh be, sonunda çıktım. Arkadaşlar bunun içine binsem mi binmesem mi, bindim vallahi bindim. Nereye gidiyoruz acaba? Dönme dolabı seviyorum ya. Güzel güzel yavaş yavaş çıkıyor şöyle. Oh çok yükseğe çıkıyor bu herhalde. Oğlum orada tren mi var lan? Vallahi tren var. Hay aha çıktık. Oğlum trene binmek istemiyorum ya. Tren çok korkutucu olabilir. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada mayınlar falan koymuşlar. Biz nereye gidiyoruz? Nereden kaçıyoruz anlamadım ki. Hop şuradan da atlayalım. Çok güzel. Yavaş yavaş gitmemiz lazım arkadaşlar. Karanlıktan bir şey göremiyorum ki. Hop şuradan da atlayayım arkadaşlar. Aha trene geldik. <laughs> Oğlum tren çok korkunça benziyor. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Vallahi bineceğim herhalde. Oğlum yavaş git lan tren, tamam mı? Hop bindik. Bindik, yavaş gidiyoruz. Gel lan. Oha. Oo, nasıl hızlı? Oğlum çok hızlı kalktı bu. Aa! Aa, tamam. Tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol. Çok hızlı gidiyor. Oğlum bunun freni falan yok mu? Oh be yavaşladı herhalde, aşağı bir. Lan oğlum. Ne oldu lan? Ben az önce ne yaşadım? Oğlum başım döndü. Vallahi başım döndü arkadaşlar. Çok hızlı gitti ya. Ah. Oğlum kafamı vurdum ya. Kapıyı göremedim. Tamam şuradan çıkmam lazım. Tamam bundan sonrasını yavaş yavaş gidebiliriz. Oğlum çok hızlı gitti ya tren. Böyle tren mi olur ya? En korktuğum şey zaten trenler. Hayır oyun Luna Park oyunu. Eğlence oyunu. Geldiğimiz yerlere bak ya. Trene biniyorum, bir şey çıkıyor. Canavar çıkıyor. Saçma sapan şeyler çıkıyor. Ha, arkadaşlar haydi buyur. Haydi buyur zombiler. Zombi ablalar sakın çıkmayın. Yavaş yavaş gideyim vallahi feskeyin olmaz. Aa, olmasın ya. Zombi kılıklılar. Gıcık oldum size. Yavaş yavaş atlaya atlaya gitmem lazım buradan. Ha, çok güzel arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Şuradan da geçelim. Oğlum çok gıcıklar bunlar. Hiç bakmak bile istemiyorum. Hayda vallahi oraya çok gıcıklar bunlar. Tamam buradan çıktık arkadaşlar. Aa buradan zıplama yerleri. Tamam ben burayı biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat edin, şuraya geçtiğiniz zaman zıplıyorsunuz. Oğlum çok hızlandı. Çok hızlandı. Hoppala vallahi nereye gidiyorum? Anam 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 anam. Çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum. Hop şunlardan zıplamam lazım herhalde. Sıkıntı olmasın arkadaşlar. Allah'ım inşallah yanmadan giderim sonuna kadar. Vallahi geliyorum arkadaşlar. Onlar ne lan? Oğlum onlar ne? Abo, aa geçtim vallahi geçtim. Aha vallahi arkadaşlar anam. <laughs> Tutamadım ya. İlk defa şurayı çok hızlı bir şekilde geçecektim. Neden böyle oldu ya? Bu sefer dikkatli yapmam lazım arkadaşlar. Hop şuradan da atlayalım. O karşıda bir şeyler vardı vallahi, onlar yanlışla geçti de inşallah geçer bu sefer. Şuradan tamam, buralar çok kolay. Şuradan da geçelim. Hoppala. Şuradan da atladım. Bu şunlar çok tehlikeli. Allah geliyor. Oğlum gelmeyin lan arabalara. Allah düşüyordum, düşmedim. Ah geçtim. Vallahi bu sefer geçtim arkadaşlar. Tamamdır devam edelim. Oo benden önce gelmişti. Helal olsun kardeşlerime. Ben şimdi hepinizi geçerim. Şuradan yavaş yavaş atlayalım. Dikkat edin ölmeyin. Oğlum ölmeyin dedim ben size. Burada bomba var, nereye atlayacağız? Şuraya atlayalım. Değme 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 değme. Değmedi. Çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. Burada da sıkıntı yok. Şöyle atlaya atlaya gidelim. Allah şurada bir delik var. İnşallah delikte canavar falan çıkmaz. Düştüm. Ha. Çıktı mı? Işıklar kapandı. Işıklar kapandı, ne olacak? Işıklar kapandığı için şunları takip edeceğiz. Tamam yolu takip ediyorum. Arkamdan geliyor mu biri? Geliyor. Tabii ki geliyor. Anam ışıkları takip ediyorum. Nasıl bir şey geliyor ki? Oho! Oğlum o nasıl bir şey? Palyaço bu. Palyaço vallahi palyaço. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Anam çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Anam dokunacak dokunacak. Sakın sakın sakın. Oğlum o nasıl bir tip ya? Elleri falan dokunma. Anam bitmesi lazım buranın. Tamam oğlum nasıl bir yol yaptınız? Çok uzun yapmışsınız ama yakalayacak beni. Yakalayacak, dikkat edin. Dikkat edin, bakmayın arkadaşlar. Yakalandım. Çok korktum.
Neden böyle oldu? Çok hızlı gitmemiz lazım arkadaşlar. Arkama bile bakmayacağım. Tamam, bu sefer çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Arkama bakmadığım sürece sıkıntı yok. Şu ara kestirmelerden gideyim ya. Az önce var ya takip ettiğim, ayakları takip ettiğim için böyle oldu. Şöyle hemen kestirmelerden doğru gideyim arkadaşlar. Yanaşıyor mu? Bakamıyorum ki, arkama bakamıyorum. Tamam, hiç bakmayacağız arkadaşlar. Güzel şeyler düşünün. Tatil, çikolata, hamburger, başka ne vardı la, güzel olan bir şey yazın. Yorumlara yazın güzel olan bir şeyleri. Çok güzel şeker, lollipop. Geçtik geçtik geçtik. Gelmedi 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 gelmedi. Geçtim. Vallahi geçtim. Arkamdan geliyor mu? Oh be, ışıklar da açıldı. Oh be arkadaşlar, kaçtık. Tamam, hiç beklemeyelim. Şuradan atlayalım. Bura ne lan? Oğlum anam. O ne lan? Elime bir şey verdiler. Bu ne lan? Oğlum palyaço muyum ben? Aha, aşağıda bir şeyler geliyor. Ateş edebiliyor mu? Ateş ediyor. Allah vallahi saldırıyorlar. Bosslar gelmeye başladı. Çok öldürmem lazım. Bunlar da ne? Allah orada çıktı. Önüme çıktı. Göremedim ki. Şöyle kamerayı biraz yukarıda yapmam lazım arkadaşlar. Allah'ım her taraftan geliyorlar. Sağda soldan geliyorlar. Mavisi yeşili her tarafı geliyor. Oğlum vururum lan sizi. Allah'tan yarısını öldürdük arkadaşlar. Yarısını daha öldürürsek herhalde bitiyor. Anam ölmek istemiyorum burada. Çok az kaldı. 5 tane daha öldürdüğüm zaman büyük ihtimal geçiyorum arkadaşlar. 2, 3. Aha şunu da öldürelim arkadaşlar. Yukarıdan geliyorlar. Yukarı doğru ateş edeyim. Yukarı yukarı ateş edemiyorum ki. Anam yanıma geldi. Yanıma geldi. Şunu da öldürmem lazım. Vuramıyorum vuramıyorum. Allah. Oğlum yakalanıyordum. Az kala yakalanıyordum arkadaşlar. En azından bitirdim. Bu ne lan oğlum elimde dönen ya. Oh be. Sonuçta bitirdik arkadaşlar. Artık gidelim buradan. Artık gidelim. Çok korkmaya başladım. Tren koymuşlar. Oğlum daha devam ediyor ya. Bu trenin hızlı gitmemesi lazım. Zaten az önce korkmuştum. Vallahi arkaya falan mı otursak ki? Oturduk. Yavaş git oğlum. Yavaş git. Ne kadar hızlanıyorsun ya. Oğlum o nasıl bir aşağı ya? O nasıl bir aşağı? Tamam frene bas frene bas frene bas. Oo, oğlum ne oluyor lan? Anam anam anam. Yuvarlak çizdim lan. Beynim döndü beynim döndü. Oğlum benim akan gitmiyor. Yavaşlar mısın? Tamam nereye gidiyor bu? Uçurumdan aşağı mı gidecek? Aa! Anam dur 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 dur. Oh, bitti. Bitti. <laughs> Korkmadık ki la. O şey arkadaşlar, tren çok hızlı gittiği için hava basıncından dolayı içim gaz doldu. Onunla alakalı yani, korkuyla alakalı değil. Oh be, bitirdik. Burada bir tane kapı var arkadaşlar. Burada ne var? Restart var. Yok ya, restart'a gerek yok. Burada da bir şeyler yok. Allah'tan bitirdim arkadaşlar. Ne kadar da 721 second diyor. 721 saniyede bitirmişim. Olsun, rekor kırmışım arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim. Bakalım burada bir şeyler var mı? Burada da bir şeyler yok. Aa şurada bir tane hoparlör var. Ne çalıyor orada? Oo. Çok ilginç la. <laughs> Neyse, bir canavardan daha kaçtık. Daha fazla korkmadan bu oyunu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atın.